Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Niyetinizi almışsınızdır diye umuyorum ve evet, açıyoruz. Evet. Bazı dışarıda yollarımız var. Evet, önce şöyle bir genel bakış yapıyoruz her zamanki gibi arkadaşlar. Ne yorum yapacağımızı anlamak için önce bakıyoruz. Evet. Şimdi şöyle hemen şurada sıkıntılarının ucunda böyle bir köşeye toplanmış ya sıkıntıların, hemen onun ucunda zor bir süreçten geçiyorsun aslında ama ayakta kalıyorsun aslında. Hani azla yetinmeyi, hani ne bileyim beklemeyi biliyorsun aslında. Birinin sana ya da senin birine karşı mesafeli olduğun, hani mesafeli olduğunu gösteriyor burada. Bir kalp var ama böyle dikenli sanki. Hemen şurada bir kaktüs var ve üzerinde şurada sen kafanda bazı sorularla en üstte sen tek başına durmuşsun. Şurada da aslında 3 kişi var. Dediğim gibi dikenli bir, henüz dikenli görünüyor. Hani kendini koruma içgüdüsü olabilir bu aslında. Son zamanlarda daha temkinlisin. Kolay kolay kimseye yaklaştırmıyorsun yanına aslında. Hızlı gelişmeler değil ama böyle zamanla olgunlaşacak bir fırsatın ya da ilişki söz konusu olabilir. Beklenmedik bir sevgi ya da güzel bir sürpriz de olabilir senin için. Kollarındaki insanlar, o hani kaktüsün kollarındaki insanlar var ya, onlar hani sana tutunan, senden bir şeyler bekleyen ya da ne bileyim etrafında dolaşan birkaç kişi olabilir. Yani bunlar senden bir şeyler umuyor. Belki arkadaşlık, belki başka akrabaların da olabilir bunlar. Soru işareti var ya şurada. Bir kararsızlığım var. Ne yapmalıyım hali. Hani netleşmemiş bir kararım var aslında. Çevrende birden fazla insan var aslında ama sen herkesle aynı mesafede, hani aynı mesafedesin. Hani birine daha samimi, birine daha az samimi değilsin. Hepsi senin için aynı mesafede. Biri neyse diğeri de o. Biri ya da birileri senden ilgi, cevap ya da ne bileyim bir yön bekliyor, bir işaret bekliyor ama sen hangisine nasıl yaklaşacağını aslında bilmiyorsun. Çünkü çok tanımıyorsun sen. Yani çok iyi tanımıyorsun. Dikenli hani Hani böyle dikenli bir durumda kalmışsın. Kendini savunmadasın hep. Yanlış bir adım atarsam birini incitebilirim ya da ne bileyim kendim incitebilirim diye de düşünüyor olabilirsin. Bunun için temkinli davranıyor olabilirsin. Bu şöyle aynı zamanda iki hatta hani üç seçenek arasında kalmayı bile gösteriyor. Özellikle duygusal bir konuda. <laughs> Küçük kızım geldi. Ee, elleri cebinde, şöyle sırtında çantası olan bir kapıya doğru yönelmiş, böyle elleri cebinde yürüyen bir figür var burada. Hani bunun sırtında çantası var ya, geçmişten gelen yükler, deneyimler, sorumluluklar. Hani bu kişi boş değil aslında. Yaşanmışlıkla yürüyor aslında. Ellerinin cebinde olması da duygularını saklayan, hani çok açılmayan, hani belki açılamayan birisi, rahat gibi ama iç dünyası kapalı aslında. Yürüyor olması da bir yol, bir karar, ilerleme, bir yerde kalmıyor aslında. Hayatında hareket var. Bu belki sensin, belki de senin hayatında bulunan kişi olabilir ya da hayatına girecek olan kişi olabilir. Yalnız ama bilinçli bir ilerleme var aslında. Hani e, kimseye yaslanmadan kendi yoluma bakayım enerjisi var üzerinde. Hani geçmişte olanlar sırtında ama seni durdurmuyor bu ya da onu durdurmuyor bu. Sadece daha temkinli hareket ediyor. Bu figür bir kapıya doğru yürüyor ya. Bu kapı yeni bir başlangıcı ifade ediyor. Yeni fırsatlar, yeni bir eşik. Eski ile yeninin arasında bir geçiş süreci. Yürüyerek kapıya gitmesi, bu karar tesadüf değil de hani bilinçli bir seçim aslında. Sırt çantasıyla gitmesi de geçmişi tamamen bırakamıyor aslında ama onunla birlikte, yani bırakmak istese de bırakamıyor. Geçmişten çıkardığı dersler olduğu için bunları da çantasında taşıyor. Ellerin cebinde olması kararı çok dillendirmeden sessizce yapma halini ifade ediyor bize. Hayatında artık buradan çıkıyorum, yeni bir sayfayı açıyorum enerjisi var. Hani bu bir ilişkiyi bitirip başka bir kapıya yönelmek gibi de olabilir. Başka bir ilişkiye başlamak gibi. Bir iş değiştirme, şehir değiştirme, bir düzen değişikliği de olabilir. Ya da uzun süredir düşünülen ama ertelenen bir adım atmaya hazırlanıyor olabilirsin. Bu kapıdan geçince sonunda ferahlık var. Çünkü kapı aydınlık. Kapının içerisi aydınlık.
Hemen şurada da bir pabuç var. Hani böyle bale pabucu ya da ne bileyim babetler falan olur ya, öyle bir şey. Bu da şu demek. Kısa ya da ani bir yolculuk görünüyor senin için. Gidiş geliş şeklinde. Bir yere gitmek ya da birinin sana gelmesi de olabilir bu. Karar var. Ayağa kalkıp harekete geçme zamanı artık senin için. Hani olay doğrudan seni ilgilendiriyor aslında. Başkasının değil, senin adımın önemli. Dipte de bir kanguru görüyorum. Küçük ama daha çok dipte zaten. Bu hani bir koruma, özellikle birini ya da bir şeyi koruma. Hani bunun bir, nasıl söyleyeyim, kesesi var ya, bu kese hani yavrusunu koruyor orada falan. İçine atma, saklama isteği kesesi olduğu için. Kanguru zıplıyor ya da ne bileyim böyle ani sıçramalar yapıyor ya, hani bir anda karar alabilirsin belki. Ani kararlar ifade ediyor. Gene kısmetle ilgili kararlar diyelim. Kangurunun dipte olması henüz yüzeye çıkmamış. İç dünyanda temelde duran bir mesele var, evet, ama zamanı var. Hani kafasında tüy olan bir tören atı görüyorum. Gene çok dipte. Aydınlanma var. Aydınlanmanın biraz aşağısında duruyor henüz. Ee, bu da ne demek biliyor musun? Ee, tören atı demek onur, itibar, gurur, resmiyet, tören önemli bir olay. Göz önünde olma, ne bileyim, takdir, hani göz önünde olma, takdir görme, takdir edilme, kafasında tüy olması şeref, rütbe, ödül, hani özel bir ne bileyim fark edilme gibi. Herkesin değil de seçilmiş birinin enerjisi var senin üzerinde gibi. Yani dibinde çıkması da bu durumun henüz görünürde değil ama kesinleşmiş olması. Zamanla gün yüzüne çıktığı zaman sen zaten bu enerjiyi üstünde hissedeceksin. Ortaya çıkacak ve geri dönüşü yok bunun. Resmi bir iş olur. İmza, kabul, terfi, herkesin önünde yaşanan bir başarı ya da ne bileyim iş yerinde bir başarı yaşamışsındır ya da bir olay ya da bir dava, ne bileyim herhangi bir şey. Burada sen haklı çıkma anı yaşayacaksın sanki. Bu seni gururlandıracak. Geri dönüşü zor bir kararı da anlatabiliyor. Yani bir karar vereceksin ve bundan belki dönemeyeceksin. Onun için kararını iyi vermelisin.
Hemen şurada da bir makas görüyorum. Bu makas da kesmek, ayırmak, hani bir netliği ifade ediyor bize. Ağzının da açık olması, aralık bir ağzı var bu makasın, kapalı değil, çok açık değil, bir aralık şeklinde duruyor böyle. Kararın henüz tam kapanmadığını, hani tam net olmadığını ama kesmeye hazır olduğunu gösteriyor bu makasın. Karar verilince kesme işlemi tamamlanacak. Bir bağ kurup hani kopabilir, bir ilişki bitebilir, iletişim, ne bileyim bir alışkanlık, birisiyle, sosyal çevrenden birisiyle bağını kopartmak isteyebilirsin. İşle ilgili bir bağ kesmek isteyebilirsin. Uzayan bir durum artık ya tamamen kapanmalı, kopmalı ya da devam etmeli noktasındasın artık. İki seçeneğin var ve ortasında kalmışsın. Ya makas fincanın orta kısmında olduğu için hani çok hani uzun bir süresi yok. Barış, huzur, temiz niyeti temsil eder aslında. Sadakat. Özellikle şurada bir kumru da var hemen ona yakın. Bu kumru da sadakat. Özellikle yumuşak ve kırıcı olmayan bir gelişme olacak senin için. Güzel haberlerin olacak. Dipte oturmuş dediğim gibi bir kumru ya da güvercin, ikisi de birbirine benziyor zaten. Yani burada bunu ayırt edemiyorum <laughs> çok fazla resim olmadığı için. Bu duygu ya da durum kalbin en dibinde hani bastırılmış ama çok saf. Henüz konuşulmamış, beklemede bir şeyler olabilir. Hani yuva kurmayla ilgili falan tam netleşmemiş durumlar olabilir eğer bekarsan. Ee, başka ne diyebilirim diye iyice inceliyorum da <laughs> ara veriyorum bazen. Bu kumrunun oturmuş olması hani aceleye gerek yok diyorsun. Kaçmıyor. Orada kalıyor zaten. Beklerim ama vazgeçmem enerjisi var burada sanki. Fincanın dibinde ve fincanın dibinde olması evet beklemede olduğunu gösteriyor zaten. Hemen yine şurada bir hani bir tavşan var böyle zıplamış orada bekliyor böyle. Hmm. Hızlı kısmet demek bu da zaten. Beklenmedik bir haber, biraz heyecan, biraz telaş. Utangaç ama iyi niyetli birisi. Yani Durduğu yerde kalmıyor aslında. Ani bir gelişme var. Bir anda karar verilecek olabilir. Bir anda mesaj atmak istiyor. Yani sana haber göndermek istiyor olabilir. Belki bir karşılaşma, belki yolda karşılaşacaksın. Yani böyle bir şey olacak. Dipte olması aslında kafada hazır ama temelde hazır. Ama zamanı gelince hani senden emin olunca ortaya çıkacak olabilir. Şu an gizli ama güçlü duruyor. Evet. Fincanımızı süzelim. Şurada hemen fincanın üstünde bir kuğu gördüm. Böyle sanki şey kafası böyle dönmüş. Kendini hani kendilerini kaşırlar ya kuşlar öyle o şekilde. Bu da bize diyor ki bu kuğu hani sadakatin ve hani kuğular eşlerine çok sadıktır ya, zarif bir aşkın sembolü. Hayatında temiz niyetli, ciddi bir ilişki ya da mevcut ilişkilerde resmiyet derinleşme. Hani evliysen ilişkin daha da ileri seviyelere gidecek. Yani saygı, sevgi, birbirinize daha bağlı olacaksınız. Ama bekarsan da güzel bir birliktelik görünüyor senin için. Bekarsan evlilik enerjisi var. Özellikle kalp, yüzük ya da yani bu tarz şeyler var. Ya da bir mesaj olabilir. Bu seni bu yola tetikleyecek, bu yola yönlendirecek güzel bir durum olacak. Senin çevrende dikkat çeken bir duruşun olabilir. Ku zerafet ya böyle. İnsanlar seni daha çok fark edecek. İçin huzurlu olacak. Kendini sevme ve ne bileyim duygusal olgunluk dönemindesin artık. Ne istediğini biliyorsun artık. Hanende güzel bir aydınlanma var. Şurada hmm, Şu tabakta yük taşıyan birini gördüm ama emin olmak istiyorum. Yani şurada bir adam var oturmuş. Sanki kucağına da bir kocaman bir yükü almış. Sorumlulukların var senin. Bu yük bunu gösteriyor. Bu adam da yani kadın da olabilirsin tabii de buradaki figür seni temsil ediyor. Hayatında ne bileyim ya da çok yakınların yani ya ne bileyim almak istediğin bir sorumluluğun var. Bir yuva kurmak istiyorsan ya da zaten mevcut bir sorumluluğun var. Omuzlarında bir yük var. Yeni alacağım bir sorumluluktan da biraz endişelisin aslında. Yani bu sen de olabilirsin. Belki de seni destekleyen birisi olabilir bu. Hani ebeveynlerinden birisi olabilir bu yükü sırtlanmış kişi. Uzun süredir ne bileyim zahmetli ama sabır isteyen bir işin vardır. Bir konu var senin için. Hani tabakta çıkması da bu yükün yavaş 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 hafifleyeceğini gösteriyor. Hani para, borç, ne bileyim geçim temasıyla da bağlantılıdır aslında. Taşınan yük şurada bir aydınlanma olması bu yükün zamanla atlatılacağını gösteriyor. Dediğim gibi eğer bu kişi sensen ya da ne bileyim aile büyüklerinden biri ise buna bir yardım olması güzel olabilir. <laughs> Kısmetlerin var, dediğim gibi balıklarım var. Kocaman bir balıkhaneye doğru atlıyor. Burada başka da bir şey görmedim. Kocaman bir yük var ama bu yük paylaşılacak gibi duruyor. Bir aydınlanma var yani sonuçta. Evet. Niyetini al. Ben de bu arada kartlarımızı karıştırıyorum iyice. Güzelce. Ay kartlarımı döktüm gene. <laughs> Kızım da uyumuş burada. Evet.
Önce senin için bütün kartlarımı açacağım. Aralardan seçmeye çalışıyorum ki farklı bir şeyler, daha farklı şeyler çıksın diye. Ama zaten hemen hemen şunu da yok, şuraya koyuyorum ve şuraya. Evet, şimdi bu açılımda kılıçlar aslında çok baskın çıkmış gördüğün üzere. <laughs> Bu da şunu anlatıyor. Şu an hayatında zihinsel yorgunluk, çok düşünme, ne bileyim, karar verme zorlukları, hak, adalet, dürüstlük meseleleri olduğunu gösteriyor aslında bize. Aynı zamanda asa ve tılsım kartları da gelmiş. Yani sadece düşünce değil de eylem ve emekte de var. Yani emekle de sonuç olacak. Bir sonuç sürecindesin aslında. Tılsım sekizlisi bize diyor ki bu kart alın teridir aslında. Uzun süredir bir konuya, ne bileyim sabırla, detaylara dikkat ederek, belki de fark edilmeden emek veriyorsun aslında sen. Bu iş ilişki olur, ne bileyim bir ilişkiyi düzenleme çabası ya da kendini geliştirme süreci olabilir. Ne bileyim kendini geliştirmek için kurslara falan gidiyorsun belki, kişisel gelişim kitapları okuyorsun belki. Boşa gitmeyen bir emek aslında ama henüz zirvede değilsin. Kılıç üçlüsü kalp kırıklığını ifade ediyor. Ama bu kart duygusal değil de hani gerçeklerle yüzleşme kartıdır. Bir söz, bir mesaj ya da bir hani fark ediş. Hani seni üzmüş olabilir aslında. Bir şey fark ediyorsun ve bu seni üzüyor. Burada acı ihanetten çok gerçeği kabullenmemenin verdiği bir acı sana. Asaların beşlisine gelirsek. Evet. Çevrende rekabet, fikir çatışmaları, ne bileyim, herkesin haklı olma çabaları görüyorsun. Hepsi birbiriyle çatışır durumda. Yani ben haklıyım çabası var herkeste. Böyle bir ortamdasın. Bu kart savaş değil de hani ego çatışmaları gibi. Hani herkes konuşuyor ama kimse kimseyi dinlemiyor. Herkes aynı anda bağırır ya bir ortamda kimse birbirini anlamaz. O tarz bir şey bu.
Joker'e gelirsek tam burada yeni bir sayfa açılıyor hayatında, yeni bir macera. Bu kart şunu söylüyor bize: her şeyi ciddiye almak zorunda değilsin. Risk almak, farklı bir yol seçmek evet güzel, alışılmış kalıplardan çıkmak bazen iyidir. İçinde hani bir bakayım gitsin enerjisi var aslında. Hani şöyle bir bakayım, ne bileyim, bir bırakayım, bir de onu tadayım enerjisi var hani içinde. Kılıç dörtlüsüne gelirsek burada bir hani evren sana diyor ki önce bir dur, biraz dinlen, zihinsel olarak çok yorulmuşsun. Bu kart diyor ki bir mola ver, geri çekil. Düşünmeden hani biraz kendine bir hani düşünme zamanı ayır diyor. Şu an acele kararlar vermem bizim için çok zararlı diyor. Kılıç altılısı da bir geçiş. Bu kart diyor ki sana zor bir süreci arkanda bıraktığın, evet zihinsel olarak da hani yoruldun. Sakin bir alana geçmek de istiyorsun. Tam anlamıyla kaçış değil de bilinçli bir uzaklaşma uzaklaşmayı ifade ediyor kılıç altılısı bize. Sandala binmiş gidiyor, görüyorsun. Durgun sulara doğru gidiyor. Asaların üçlüsü ufka bakıyor. Geleceğe bir bakış. Artık daha hani geniş düşünüyorsun, seçeneklerini görüyorsun, ne bileyim bundan sonra ne yapabilirim ki diye kafanda şekillenmeler oluşuyor artık. Hani bu bir ufuk kartıdır zaten. Bir yol kartıdır. Yeni bir yol açılıyor sana. Asaların yedilisi de bize diyor ki kolay değil diyor. Burada kendini savunman, sınır koyman, hayır demen gerekecek diyor. Hayır demeyi öğrenmen lazım diyor. Bu kart hak ettiğini koru. Nasıl söyleyeyim? Artık geri adım atma lüksün yok diyor. Elinde ne varsa onu koruyacaksın diyor. Hemen arkasından gelen kılıç kralıysa olgunluk noktası. Bu kart net düşünme, ne bileyim duygudan çok akıl, adil ama mesafeli bir duruşu simgeliyor. Burada sen ya da hayatına giren biri çok net, çok keskin ama doğru bir figür var. Kılıç şövalyesi son kartımız. Diyor ki bu. Ani kararlar, hızlı hareket, şövalye ya atik. Artık yeter çıkışı. Ya böyle bir enerjisi var. Artık dur diyor. Yani artık söz hakkı bende diyor. Uzun süre sustuktan sonra gerçeği olduğu gibi söyleme hali.
Genel olarak bu fal bize diyor ki arkadaşım, uzun süredir emek verdiğim bir şey var. Zihinsel ve duygusal olarak yorulmuşsun. Hani bir kırılma noktası yaşamışsın hayatında. Şu an dinlenme ve netleşme sürecindesin. Ardından keskin ama doğru bir karar vereceksin ve sonunda kendini savunarak ilerlemeye devam edeceksin. Hani bu bir kaybediş değil de bu bir kendine gelme falı gibi bir şey oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, beğendiysen uyanları al. Beğeni butonuna basmayı, abone olmayı unutma. Sağlıklı ve mutlu kal. Hoşça kal.